Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra tekrardan buradayım. Şu anda Sena Nur'un imzasına gideceğim. Çok heyecanlıyım çünkü Sena ablayı uzun zamandır bekliyorum ve çok seviyorum. İdolüm diyebileceğim biri. O yüzden çok mutluyum ama birazcık geç kaldım. Umarım yetişebilirim. Ee, öyle video başlangıcıma hoş geldiniz. <laughs> Videoma hoş geldiniz. Konuşamıyorum. Uzun zamandır video çekmediğim için şu anda cümlelerimi toparlayamıyorum. Çok heyecanlandım birden. Ve acele acele böyle başlayınca e, sınavlarım vardı. Ve e, artık Y K S iki bin yirmi üç merhaba öğrencisiyim. O yüzden o kadar fazla video beklemeyin ama bugünü özellikle çekmek istiyorum. Çünkü Sena ablayla buluşacağız. Çünkü Sena abla Eskişehir'e geldi. Ve orada görüşürüz. Efsa'yı bekliyorum. Bir de her yere ben geç kalıyordum normalde ama bu sefer Efsa'yı bekliyorum. Demek ki geç kalan ben değilmişim, Efsa'ymış. Böyle kendimi motive ediyorum. Dolmuş bekliyoruz.
Evet.
Sonunda Efsa inebildi ve dolmuş bekliyoruz.
Onaylandı.
Dolmuş ya üç dakika sonra gelecek ya sekiz dakika sonra gelecek. Öyle buradayız yani. Sena abla lütfen birazcık geç bitsin imzan, yetişebilelim.
Geldik yani.
Aslında saat daha üç değil ama erken başladı galiba imza bir.
Saat üç.
üçü sekiz geçiyor. Aa, daha yeni başladı çünkü imza saat üçte başlayacaktı.
Evet.
Tamam, sakiniz.
Kamerayı düzgün tutar mısın? Hala.
Al işte kararıyoruz.
Işıktan görünmüyor.
O yüzden şu an...
Kararıyor.
Esra demin iyiydi. Neyse. Geldik. Gel buraya.
Hayır.
Sen de gel.
Buralara müzik koyacağım.
Evet. <laughs> O yüzden bakın sadece.
Sadece bakıyoruz.
Bay bay. Sena ablayı bekliyoruz.
Merhaba. <laughs> Olmadı baştan. Keser burayı hadi. Merhabalar. Videoya hoş geldiniz. Tanımayanlar için ben Aslı.
Elif'in kanalın, Elif'in kanalındayız.
Elif değil. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Bunu koyar bu arada.
Nasıl başlıyorsun sen?
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben tanımayanlar için ben Elif.
Evet.
Bu kadar. Tamam. Dur, baştan başlıyorum.
İzlemişsin. İzliyorsun.
İzliyorum ben. Hepinize merhaba. Kanalımıza, hoş, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aslı. <laughs> Elif bugün açmadı, ben açtım. Buraları koymayacak, boş ver.
Koyacak. Koyar bu arada.
Koyacak mısın? Ona göre baştan başlayayım.
Bilmiyorum. <laughs> Öyle gidelim.
Aslı bunu da alsın.
Elif'in kamerasını dızladık.
Sena Nur Işık'ın imzasını az önce aldık. Ben konuşuyordum.
Şurada.
Şimdi Elif'leri bekliyoruz. Bu kadar.
Bana diyor ki kapıda poz ver bana diyor. Ben de tabloyu tutup poz veriyorum. Onu bir de atmış. Ama tavşan kulaklarım vardı.
Keşke şey kayıtlı olsaydık o sırada. Düşse hocam böyle.
Hocam dedi. Sena ablaya hocam dedi.
Yani.
Hocam.
Buru.
Alabilir.
Buru.
Başladı mı video? İki saniye sonra başladım.
Keseriz.
Evet öğrencim hoş geldin. Nasılsın? Hocam demezsen kabul etmiyorum. Sena abla diyor. İsmin neydi? Elifciğim.
Ben şu bilime aşık olan, sonra sürekli yazan okudum Sena abla.
Aa merak ettim. Instagram hesabını açsana bana yazdığın.
Şu anda arkadaşımla telefon video çekiyor YouTube için.
YouTube kanalın mı var? Sen hangi Elif'sin ya?
Kitap delisi.
Tanıdık geldi sanki. YouTube kanalın mı var? Kitap yorumu mu çekiyorsun? Normal vlog mu? Ee, ay çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ee, çok merak ettim kanalını. Aa buradan açsana. Boşta telefonumuz var. En son baktıklarım. Bir tane kız var tanıdım ama karıştıramadım. Aa biliyorum ben seni. Konuşuyoruz seninle mesajlaşıyoruz. Profil resminden tanıdım. Diğer resimlerden tanımam da. Ay bak güzel çıkarsan beni öyle paylaşırsın. Bak ben söylüyorum sana. Çaktırmadan atlamadan orada. Çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık geldiğin için. Ay video mu? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çektin mi? İsmin neydi? Efsa. Nasılsın Efsa'cığım? Bence bunu ablan okumuş bak. Onda da yazıyordu. Ee, şey diyeceğim. Kaç yaşındasın? Sen kaç yaşındasın?
on yedi.
Beş yaş mı var?
Evet.
Harika matematiğim de ben. Hoş geldiniz. Biz hep buradayız.
Kameram donmasın bari. Bir anda donuyor, hiç çekmiyor.
Ayrılamıyorlar yanımdan. Gel bakalım. Ne? Ben şuraya poz vereyim. Çok mu uygun?
Ha?
Senin de ayaklarına sağlık.
Görüşürüz.
Böyle. İmzalattık kitabımızı. Şimdi milkshake alacağız. Onun sırasını bekliyoruz. Öyle. Efsa telefonu alttan tutuyorum diye çok kızıyor.
Neden?
Ha, düzgün tutmuyormuşum, gıdımız çıkıyormuş falan diye. O yüzden.
Kızımız çıkıyor.
Arkadan çıkıyor.
Efsa nerede gerçekten ya? Telefonu unuttu çocuk.
Gelmiyor şu an. Bence ağlıyor.
Yok, ağlamaz o.
Bence de. Az önce ağlayacaktı kız.
Hı hı.
Ee, yaptı. <laughs> Dedim ne oluyor?
O onun tepki verme şeyi, ağlamaz.
Aşağı inip baksak mı? En azından biri.
Bir de o buraya geliyormuş sonra.
Yok, en azından birimiz.
Ararız ya.
Aslında telefonu bulamazsa.
Sorun şu, Efsa'nın telefon numarası bende kayıtlı değil. Telefon daha yeni aldığımız için telefon numarası kayıtlı değil. Hatta yeni açıldı.
Neden?
Sorun o.
Neden? Abi neden kardeşin telefonunu aldığı gibi kaydetmezsin? Hiç mi yok aklında falan?
Hayır, hayır, sıfır, başını biliyorum, sonunu biliyorum. Ortadaki iki rakamını bilmiyorum, üç rakamı.
Şey yok mu? Hiç çaldırmadın mı kardeşim?
Hayır. Babaannemle kaydediyorlardı sabahleyin birbirlerini ama ben kaydetmedim.
Aferin.
Babaanneni ara. Öğren. Bak. Babaannesi de panikler.
Öyle. Babaannem panik zaten. O yüzden şu an Efsa'yı beklemek zorundayız.
Evet.
O gelir. Bulması gerekiyor zaten. Bulmadan gelemez. Öyle kaldık burada.
Ah be Efsan be.
Neyse, vakit geçiriyoruz. Okulda hiçbirimizi görmüyormuşuz gibi.
Beni görmüyor.
Görmüyor.
Evet, seni görmüyorum. Seninle vakit geçiriyoruz şu anda. Buldum.
Buldun mu? Salak.
Neredeymiş? Sonra ya bir tane aile vardı ya, onlar da kalmış. Daha doğrusu onların bizim oturduğumuz masada kalmış. Onlar da oraya oturmuş, kasaya vermişler. Ben de teşekkür ederim. Dedim. Canım telefon.
Hadi gidelim. Canım telefonum diyor ya.
Ve tekrardan selam arkadaşlar. Ee, kitaplarımı imzalattım. Sena ablayla tanıştım. Çok mutluyum bu yüzden. Ee, orada arkadaşlarımla tanı arkadaşlarımla karşılaştık. Zaten o arkadaşlarım biliyorsunuz çocukluk arkadaşlarım. Aslı onlardan kitap okumayı çok seviyor. Esma da bizim fotoğraflarımızı çekmesini çok seviyor. O yüzden onlarla beraberdik yine. Birazcık geç kaldım ve imza bitecek diye çok korkmuştum. Ama e, vaktinde yetiştim, sorun yok. Şimdi kitaplarımı göstereceğim. Sena abla minik minik notlar yazdı. Çok tatlı ya.
Şöyle üç tane basılı eseri var zaten Sena ablanın. Asel'in yorumu kanalımda var. Ee, okumanızı tavsiye edebileceğim bir gençlik romanı. Ee, bunların yorumunda yakın zamanda gireceğim. İnşallah sınavlarım bitti. Ee, bir hafta tatilim var. Çünkü sonra dediğim gibi Y K S'ye gireceğim için T Y T, A Y T ne varsa çalışmak zorundayım. Özellikle T Y T'yi bitirmek zorundayım. Ee, bu yüzden vaktim olduğunda mutlaka yorumlarına gireceğim. Çok severek okuduğum ve William'a aşık olduğum bir fantastik seri. Ben e, fantastik olan kitabını, yani Yıldızların Laneti ve Güllerin İhaneti'ni imzalattım. Benim zaten Yıldızların Laneti imzalıydı birinci kitabı. E, ikinci kitabında şöyle Elif için daima yıldızlar gibi parlama dileğiyle. Teşekkür ederim. Aynı şekilde Güllerin İhaneti'nde. Ve kitap tasarımı çok güzel. Buna değinmeden geçmek istemiyorum. Ee, yan boyama falan yani çok güzel. Ben ilk kitap tasarımını gördüğümde sosyal medyada paylaşılıyor biliyorsunuz ki kitap tasarımları ilk. Ee, dedim ki yabancı bir yazarın herhalde tasarımı falan dedim böyle. Geçtim. Son story'lere girdim. Baktım Sena Nur. Ne? Sena ablanın kitabının tasarımı falan diye böyle şok oldum. Çünkü yabancı kitapların tasarımına çok benziyor. Bu e, cildi şömizleri yukarıda şu anda, onları indiremeyeceğim. Sandalye bile çekmeden oturdum. Ve fark etmiş olduğunuz üzere iki tane kitaplığım var artık. Çok mutluyum. E, bayram paramla diğer bir kitaplık daha aldım. İkisi. Üçüncüyü koyacak yerim yok. Artık onu nereye koyarım bilmiyorum ama şu anda iki kitaplık yetecek gibi duruyor. Zaten dediğim gibi seneye fazla kitap alabileceğimi sanmıyorum. Çünkü sınav senesi yani fazla kitap okuyabileceğimi de sanmıyorum. Anca serilerimi tamamlarım. Sonraki sene bomba gibi dönerim inşallah. Umudum bu yönde. Asel'i ise efsane imzalattım. Ben Asel'de Deniz karakterine hayranım. Çok tatlı bir karakter ve çok naif bence. Ben hayranım yani. Efsane de aynı notu yazmış böyle kalp falan. Çok tatlı. Sena ablayla tanıştığım için çok mutluyum. Ve iyi ki tanıştım. Ve çok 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 mutluyum. Bu yüzden e, idolüm diyebileceğim biri. Yani düşünsenize kitap okuyarak başlıyor bu işe. Şu anda yazar ve hobisinden yani geçimini sağlayabiliyor. Bu çok güzel bir şey e, ülkemiz şartlarında. O yüzden çok güzel yani.
Ee, ve tanıştığım için de ayrıca çok mutluyum böyle biriyle. İyi ki tanıştım Sena abla. Bu videoyu izlersen eğer kalemine sağlık. İyi ki seninle tanıştım ve seni çok seviyorum. Böyle sarıldığımda bir sıcaklık hissettim. O kadar tatlıydı ki. Yani o yüzden çok mutluyum. Ve böyle zaten tanışmak istediğim yazarlar bir elin parmağını geçmez. Çok sevdiğim yazarlarla tanışmak istiyorum mesela. Onlarla sohbet falan etmeye istiyorum ileride. Oturmak falan istiyorum. Yani çok büyük hayallerim var bu yönde. Ve bunlar bir elimin parmağı geçmez. Sena abla da bunlardan biriydi. Ve e, hayal listemden bir yazarla tanışmak daha silindi. Umarım e, daha ayrıntılı bir sohbet edebileceğim zamanlar olur ileride. E, kitaplarla ilgili alanda yürürsem inşallah. Ve bu yüzden çok mutluyum. E, eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.